Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz Mogan Enerji Yatırım Holding Anonim Şirketi hissesi Mogan'ın halka arzına yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu şeklinde çekilmektedir. Bugün yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi. Geçtiğimiz hafta yayımlanan S P K bülteninden iki halka arzı onay çıkmıştı. Birisi Artemis Halı, bir diğeri de Mogan Enerji. Ee, Artemis Halı bilindiği üzere yarın yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört Salı günü itibariyle talep toplamaya başlayacak. Salı ve çarşamba günleri Artemis Halı'da talep, e, toplanacak. Normal hisse alır gibi alınacak. Artemis Halı ile ilgili olarak detaylı videomuz mevcut kanalımızda. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda da Mogan Enerji'ni, e, Mogan Enerji Yatırım Holding Anonim Şirketi hissesi Mogan'ın, e, detaylarına yer vereceğiz. Görüldüğü üzere, e, şirketin sermayesi iki milyar iki yüz otuz milyon lira seviyesinde. Bu iki milyar dört yüz kırk milyon liraya çıkacak halka arz sonrasında. iki yüz on milyon yüz seksen bin lot bedelli sermaye artışı için satış yapılacak. elli iki milyon beş yüz yirmi yedi bin lotta ortak satışı yapılacak. Ortaklardan, e, Müşfik Hamdi Yamantürk'ün sahip olduğu yirmi altı milyon, e, lot, yirmi altı milyon iki yüz altmış üç bin lot ve Tevfik Yamantürk'ün sahibi olduğu yirmi altı milyon iki yüz altmış üç bin lotun satılacağı detayda yer verilmiş. Şu mevcut pay satışının detayı bu şekilde. on bir lira otuz üç kuruştan halka arz gerçekleştirilecek. Ee, bunun da detayı şu şekilde. Lot başına fiyat on bir lira otuz üç kuruş olarak belirlenmiş. Bunlar onaylı izahnameden aldığım belgeler. Mogan'ın onaylı izahnamesinden siz de kapta ulaşabilirsiniz. on dört lira on yedi kuruş olarak belirlenmiş fiyat. Bunun üzerinden yüzde yirmilik halka arz iskontosu uygulanmış ve on bir lira otuz üç kuruşluk nihai halka arz fiyatı tespit edilmiş Mogan'da. Ee, gelelim diğer detaylarına ve sonrasında bu kaç lot düşere, e, geçelim. E, on bir lira otuz üç kuruştan, e, halka arz edileceğini söyledik. Lot başına yirmi sekiz Şubat, yirmi dokuz Şubat ve bir Mart, yani çarşamba, perşembe, cuma günleri talep toplayacak. Şirket, e, büyük bir tahtaya sahip olacak. Toplamda iki yüz altmış iki milyon altı yüz otuz beş bin lot halka arz edilecek. iki yüz on milyon lotu sermaye artırımı, elli iki buçuk milyon lotu da ortak satışı az önce gördüğüm, gördüğümüz üzere. iki yüz altmış iki milyon altı yüz otuz beş bin lot çarpı on bir lira otuz üç kuruş dediğimizde halka arz büyüklüğü yaklaşık üç milyar T L görüldüğü üzere. E, yani üç milyar liralık bir tahta büyüklüğüyle, e, Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak Mogan. E, buradan şirketin kasasına girecek olan tutar iki milyar iki yüz yetmiş beş milyon lira. E, geri kalan bölüm ise, e, ortak satışı, ortağın cebine gidecek, e, kısım var amiyane tabirle. E, aracı kurum ko-, Konsorsiyum lideri olan İş Yatırım ve T S K B'nin komisyonları var. Bununla birlikte e, vergiler var. E, komisyon ve vergiler düştükten sonra şirketin kasasına girecek olan net tutar iki milyar iki yüz yetmiş beş milyon lira olarak dikkat çekiyor. Bunun e, yaklaşık yarısı yüzde kırk beşi mevcut santrallerde iyileştirmeler ve yeni santral yatırımlar için kullanılacak. yüzde kırk beşi borç ödeme, yüzde onu da işletme sermayesi için kullanılacak. Şirketin halka arz sonrası için verdiği taahhütler var. Bir yıl boyunca sermaye artışı yapmamayı ve bir yıl boyunca ortakların pay satışı yapmamasını e, garanti ediyor şirket. Bununla birlikte fiyat istikrarının da planlandığı, fiyat istikrarı işleminin planlandığı belirtilmiş. Katılım endeksi hassasiyeti olanlar için uygun değil denilmiş. Yani katılım endeksine uygun değil. Faiz hassasiyeti bulunanlar için durum bu. Fiili dolaşım oranı halka arz sonrasında yaklaşık yüzde on bir olacak. on virgül yetmiş altı, yani piyasa değeri yirmi yedi milyar altı yüz kırk altı milyon. Bunun onda biri tahtası olacak hissenin. O da zaten az önce söylediğimiz gibi iki milyar dokuz yüz yetmiş beş milyona tekabül ediyor. Borsada işlem görmeye başladığındaki tutar bu olacak. F K'sı yirmi dolaylarında, piyasa değeri defter değeri de bir virgül dört dolaylarında. Bu halka arz edilecek olan iki yüz altmış iki milyon altı yüz otuz beş bin lotun yüzde sekseni bireysel yatırımcıya ayrılmış durumda. yüzde yirmisi ise yurt içi kurumsal yatırımcıya ayrılmış durumda. Şirket çalışanlarına ya da yurt dışı kurumsal yatırımcıya herhangi bir pay yok. Bunu belirtelim. Bazı halka arzlarda olabiliyor ama burada yok. Son halka arzlarda iki buçuk milyon ila üç buçuk milyon kişi dolayında katılım oluyor. Mogan'a iki buçuk milyon kişi katılırsa seksen dört lot düşecek, yaklaşık dokuz yüz elli iki T L. iki milyon dokuz yüz bin kişi katılırsa yetmiş üç lot düşecek. Kişi başı yaklaşık sekiz yüz yirmi sekiz lira. üç milyon üç yüz bin kişi katılırsa yaklaşık altmış dört lot düşecek, yedi yüz yirmi altı T L. üç milyon yedi yüz bin kişi katılırsa elli yedi lot düşecek, yaklaşık altı yüz kırk altı T L. Biz burada doksan lot dolayında başvuru yaptığımızda ya da takribi bin T L'lik bir başvuru yaptığımızda yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bireysel yatırımcıya yüzde seksen ayrılmış iki yüz altmış iki milyon lotun, yani iki yüz on milyon lot ayrılmış durumda. Maksimum sanırım yani girmek isteyenler olursa yüz lot başvurmak yeterli olur. O da bin yüz otuz T L'ye denk gelir. Ben yaklaşık bin T L'lik başvururum. E, halka arzlara girecek misiniz diye de soruyorsunuz sık sık. Ben hemen hemen bütün halka arzlara giriyorum. Son sanırım iki üç senedir kaçırdığım halka arz yok gibi bir şey. Yine buna da girerim. Ee, bazı arkadaşlar diyor işte yine bedelsiz, e, pardon yine e, halka arz fiyatının altına düşerse Çates gibi, Surge'ye gibi, Begyo gibi, onlar anımsanacağı üzere halka arz fiyatlarının altına düşmüştü. A V P G Y gibi. Yani düşerse düşer arkadaşlar. Çok problem etmem ben şahsen.
E, düşeceğini de düşünmüyorum ama halka arz fiyatının altına düşerse dahi atıyorum sekiz yüz liralık e, hisse verdiğini düşünsek bir taban yerse seksen lira eder. Çok da problem olmaz. E, orta uzun vadede e, kenara bırakırsınız, yeniden toparlanıp geçer. O nedenle ben e, halka arza katılacağım. E, derinlemesine finansallar ne durumda vesaire gibi yedi yüz sekiz yüz liralık başvurular için önemli olduğunu düşünmüyorum ben kendi adıma. E, sonrasında halka arzın sonrasında eğer e, buraya portföyünüzü vesaire kaydırmak isterseniz o e, detaylar ondan sonra gelen konular. Yani şirketin uzun vadede durumu nasıl, alınır mı vesaire gibi onlar e, geniş portföyle girilecek olduğunda şahsen benim o zaman değerlendirdiğim konular. E, ki onu da zaten halka arzından sonra tahta oturmaya başladığında yeniden değerlendiririz talep gelmesi durumunda. E, detaylar bu şekilde. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü talep toplayacak. E, halka arz ekranından talep toplayacak. Artemis Halı normal hisse alır gibi alınacak. Bu ise Mogan ise e, o şekilde değil. E, az önce de söylediğim gibi halka arz başvuru ekranından talep geçilecek. Burada dikkat edilmesi gereken husus şu: talebinizin reddedilmemesi adına. Diğer halka arzlarda görüyoruz çünkü üç milyon kişi başvuruda bulunuyor ama iki milyon dokuz yüz bin kişi alabiliyor. yüz bin kişinin örneğin talebi reddediliyor. E, halka arz başvuru ekranında iki bölüm var bilindiği üzere. Biri e, talep edilen lot adedi kısmı, diğeri de minimum talep edilen lot adedi kısmı. Minimum talep edilen lot adedi kısmı bir rakamı seçili olarak gelir. Seçili ol, değil ise e, buraya bir yazıyorsunuz arkadaşlar. E, zira burası ben en azından bu halka arzdan bir lot dahi olsa istiyorum anlamına geliyor. Yani minimum talep edilen lot adedi kısmını bir olarak seçiyorsunuz. Seçili olarak gelirse değiştirmiyorsunuz. Talep edilen lot adedi kısmına ise kendi istediğiniz rakamı yazıyorsunuz. on lot, yirmi lot, elli lot, o halka arzdan kaç lot istiyorsanız o kadar. Örneğin Mogan için diyelim seksen lot, seksen beş lot. Bu durum bütün halka arzlarda geçerli. Buna da dikkat edelim ki e, halka arzdan lot alamama gibi durumlarla karşılaşmayalım. Bu arada T bir, T iki geçerli değil. Son olarak ondan da bahsedeyim. Eğer elinizde bir hisse var ve onu satarak bu halka arza girecekseniz en geç çarşamba günü seans bitmeden satışını yapmanız lazım ki oradan gelen parayla cuma günü Mogan'ın halka arzına katılabilirsiniz. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ee, teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.